Arkadaşlarım o videoyu mahvettiler, o yüzden o videoyu yüklemedim. İlk günüm olduğum için üç üç video yükledim. İkisi hazırdı. Ve FIFA. Ne?
Bir böyle yap tırnaklarını. Böyle. Kalp yapar gibi. Hayır böyle.
İkili gol.
Heh, böyle. Çolak parmak seninki de.
Ne?
Çolak parmak.
Çolak parmak ne ya?
Çolak parmak şurada birazcık e, şu kadar falan boşluk olmazsa normal.
Bak.
O ne?
Bak.
Ben de yaparım.
Bütün parmaklarımda böyle bir şey var. <laughs> Nedense. Y oluyor.
Peki bunu yapabiliyor musun?
Boş ver. Evet, buradan dört milyonum var. İşte şimdi oynayacağız. Efsaneler listesi.
Bağırıyor.
Buradan bunu seçtim. Daha iyi. Adam benden güçlüymüş. Ama yine de benim fırsatlarım daha az. Rakibin fırsatları daha çok. Ama Arap gibi duruyor çünkü Arapça yazılar var. Yarın da kanala Roblox videosu gelecek. Adam bu arada
Hem de benle.
bir gol ölmeze attık. Ronaldo'ya pas. Pardon, Mbappe, Mbappe vurdu ve gol kurtardı kaleci. Diaby, Diaby'nin pası Minson vurdu ve gol. Pele. Pele açtı ortasını. Minson'da kafa ve gol. Minson durum üç bir. Tablet bayağı kasıyor şu an. Mbappe vurdu, Haaland golünü attı. Mbappe'nin Mbappe Haaland'ın attığı golü attı. Robertson. Minson ve değil. dört iki oldu bu arada. Diğer videolarımda sesimi paylaşmıyordum pek. Ama bunda bayağı konuşacağım. Ve beş iki. Benden güçlü adama beş iki ha. Kalecim çünkü çok güçlü. yüz on sekizlik.
Ronaldo ileride pas istiyor Ronaldo. Ronaldo. sekiz iki, sekiz dört pardon ve maç bitti. altı dört yendim. Sesini biraz kısar mısın?
Buradan kısayım. Çok güçlendim.
Oradan kısmaktan. Şuradan şöyle yapsaydım.
Niye yapmayayım?
Yapacağım. Buradan Nakata alıyor. Ronaldo Nazario. İsmini bilmiyorum. Kaka Cafu.
Kalk.
İsmini okuyamadım. Çok saçma bir ismi var bak.
<laughs>
Yok gitti.
Bir de Galatasaray yeniyormuş. Burada Galatasaray oluyormuş.
Galatasaray değil. İkonlar.
Diyormuş dedi zaten.
Oo, ikonlarda Cruyff var. Ama yetmiş beş gel.
Artı olan sensin değil mi?
Evet. Ben yüz yirmi bir genim, adam yetmiş beş gen. Adam bile değil. Yani şey, yapay zeka.
<laughs>
Bak, yapay zeka olmuş.
Ne kadar saçma. Saç sarması yer misin?
Balacak. Diaby sol, sağ açıkta. Diaby ortasını açtı. Ronaldo ve gol. Oradan ilk gol nereden geldi diyorsanız oyun vermiş.
Aha. Ne?
Şuraya geç.
Veriyorum, veriyorum, veriyorum.
Essien.
Anne.
Essien pasını verdi. Cafu, Bergkamp.
Ayşenur abla.
Önünde Robertson. Robertson topu almaya çalıştı. Alamadı. Taç. Taçı Lampard. Robertson bu sefer aldı. Minson'a verdi. Minson. Mbappe. Mbappe Ronaldo'yu gördü. Ronaldo koşuyor. Ronaldo sol açıkta. Ronaldo. Ronaldo vurdu ve gol. Ronaldo çatala. Tam doksana attı Ronaldo. Ronaldo mükemmel gol. Ne? İşte şurada reklamlar var. İyi yayın verdi. reklamlar. üç sıfır zaten. Çok kolaydı. Yere düşürdü Essien. Mbappe, Pele.
Bir şey diyeceğim.
Ve dört sıfır. Mbappe ikinci santrafor.
Yapay zeka bile daha iyi oynuyor onlardan.
Hayır. Ben attım dört golü de. Ben yapay zeka mıyım yoksa?
Hayır onlar.
Onlar benden iyi oynamıyor. Baksana nasıl da topu al. Mbappe bir hata yaptı ama hatasını düzeltti. Diaby ileride bekliyor. Diaby. Diaby'ye pası verdi Ronaldo. Ronaldo'nun asisti. Diaby gol. Diaby Ronaldo'nun asistini boşa çıkartmadı Diaby.
Taklaya bakalım maşallah. Nazar değmesin. <laughs>
beş sıfır. Normalde dört sıfır da beş sıfır. Canım istedi.
Bir tane Kardeşim kedinin ismi Mia'ymış.
dört sıfır beş sıfır.
Nasıl? Mia diyorlarmış, bakıyormuş.
Bir arkadaşımdayım da şu an. İşte onlar da bir kedi bulmuşlar. İsmi Mia'ymış. Ve şimdi hatırladım. Bizim eski kedimizin ismi öldü ve ismi Mia'ydı. Onu çok seviyordum.
Evet, ismi Mia'ydı.
İsmi Mia'ydı. Of ya. Parado, Asantine. Burada siz neden takma saç taktınız ki?
Takma saç değil ki. Boya.
Mbappe. Ronaldo'yu asist yapamadı ama tekrar geri aldı. Mbappe koş. Mbappe, Mbappe vurdu ve gol. Mbappe yedi sıfır.
Aslında altı da hadi neyse.
Aslında altı ama olsun. Yapma.
Ne diyeyim? Ne koymuşlardı ilk önce? Süzme zeytinyağı. Ha, süzme zeytinyağı koymuşlardı ilk önce.
Mbappe sekiz sıfır. Ben bu maçı dokuz sıfır yaparım. Bir saniye altmış salis ama olsa da bir sıfır yaparım ben. Pardon dokuz.
O doksan artı iki verdi. Ve dokuz sıfır yaparım dedim. Kastı ve gol. dokuz sıfır yaparım demiştim.
on sıfır yap.
Hayır. Çok zor.
<laughs> Bir gol daha atacağım, bitecek.
on dakikada bir gol. on dakikada
Ben beş saniyede dört gol atıyorum. Yalancı.
artı bir saniyede FIFA'da direkt sadece pas veriyorsun. Maç bitiyor. Böyle. Kevin De Bruyne bak.
Biliyor musunuz? E, Fenerbahçe'de e, bir çocuk varmış.
Fener ağla.
Onu oynayan.
Arda Güler.
Ne?
Arda Güler.
Evet, o e, Hatay'damış. Yerin altında kalmış, şu anda hastanede. Hayır, o ülke.
Hayır. Fenerbahçe'de oynuyor. Hatta kupa bile kazandı. Yalan onlar.
Seni hiç kedi ısırdı mı?
Çok.
Peki böyle?
Daha fena. Daha fena.
Peki köpek ısırdı mı?
O ısırık değil, tırmalama. Evet, bugün.
Kim? Lina mı ısırdı?
Hayır, arkadaşımın köpeği.
Ama bizim Lina hiç ısırmıyor. Isırsa bile acıtmıyor.
Önemli olan kuduz olmaması.
Yok, bütün aşıları tam.
Poyraz aşısı.
İç dış paraziti tam. Poyraz aşıları tam.
Aa! Poyraz aşıları. Mister Bombastic, Bomba Fantastic.
Konuşuyor.